Bir etek vardı. Öyle talebeydi yani. Tam manası. Bir okulda okuyormuş o zamanlar, bilmiyorum ben tabii.
Evet. Gelecekte onun çok ünlü bir şarkıcı olacağını, hatta süperstar adıyla anılacağını tahmin eder miydiniz?
Muhakkak. Dedim ki yani bu güzel ses ilelebet devam edecek. Yani günlük bir olay değil, geçici bir ses değil. İleride de herhalde aynı kabiliyeti devam ettirecek, başarı içerisinde koşacak bir sanatçı olabilir diye düşünmüştüm. Ve hakikaten de öyle oldu bakın.
Evet.
Aradan yıllar geçti. Halen öyle süper, süperstar.
Siz de o günleri çok güzel hatırladınız ama bunu daha güzel yapmak için size bir teklifim var. Ajda Hanım'ın sizinle birlikte söylediği ilk şarkıyı hatırlıyor musunuz?
Vallahi birkaç tane İtalyan şarkısı vardı. Yanılmıyorsam
Birkaç tane.
3-4 tane ama en çok güzel Il Cielo Una Stanza.
İlk beraber söylediğimiz Il Cielo è una Stanza.
İlk tamam.
Hı hı hı.
Tamam. İtalyanca güzel bir parçaydı. Zannedersem Mina'nın meşhur ettiği bir
Mina'nın da evet. İlk onunla zaten ben size geldiğim zaman sesimi dinlemenizi o şarkıyla demiştim.
Tabii.